Elif Hanım, merhabalar.
Merhabalar.
Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Beğendin mi burayı? Ne o? Cips mi yiyorsunuz? Afiyet olsun. Evet, Meryem Hanım.
Efendim?
Sen nasılsın?
İyiyim.
Beğendin mi?
Evet.
Ne yapacaksınız bugün?
Top oynayacağız.
Başka?
Eve gideceğiz.
Eve gideceksiniz.
Bak ben cips yiyorum.
Afiyet olsun sana. Evet. Minik serçe. Pişt. Ez. Cimcim. Elif Hanım bu kim?
Ha?
Bu kim?
Esma.
Neyin oluyor senin?
Benim arkadaşım oluyor. Meryem de arkadaşım oluyor.
Anladım. Ne yapıyorsunuz siz burada?
Burada cips yiyor. Cips.
Evet. Buradan sonra nereye gideceksin Elif Hanım?
Koşan ağaca.
Nereye?
Koşan ağaca.
Piknik mi yapıyorsunuz siz?
Top oynayacağız.
Evet. Başka?
Şurada top var.
Ha, Meryem çok çirkinsin. <laughs> Elif sen de çok çirkinsin. <laughs> Şimdi hızlı kim koşabilir?
Var.
1, 2, 3 başla. Bana kim dokunabilir hızlı? Tamam mı? 1, 2, 3 başla. Tamam gel geri.